Merhaba arkadaşlar, bugün sizle parkta oynamayı çekeceğiz.
Evet, şimdi Ebrar kaplumbağaya binmiş ve kaplumbağayla yarışa başlıyor. Çok hızlı gidiyor Ebrar.
Arkamda kim var?
Aa, karşında da at var. At da seninle yarışıyor galiba.
Ben kaplumbağa yarışıyorum. Hı? Şimdi kaydıraklardan kayalım. Aa, çıkamıyorum ya. Ay. Şöyle.
Engelli merdivenlerden çıktı ve pembe kaydırağa geldi. Ebrar kayıyor. Biraz ıslanmış galiba. Kaymıyor değil mi Ebrar?
Hı, bak. Şimdi hangisinde? Ay düştüm. Ay düştüm.
Şimdi Ebrar buraya geliyor. Buradan kayıyor. Çıkamadın galiba.
Işık birazcık.
Şimdi kırmızı kaydıraktan kayıyor. Hop. Mavi kaydıraklar kaldı galiba.
Hı hı. Bir de şurada, şurada kırmızı kaldı.
Evet. Hadi şimdi onlardan kayalım.
Ba- baba, bak buradan sonra şeye geçelim. Ata.
Tamam. Bundan sonra ata binelim. Şimdi kaydıraklardan geçiyor Ebrar. Ve ikili kaydırağa geldi. Hop. Az kalsın düşüyordun ya. Şimdi koş bir daha.
Şimdi kırmızıdan kayıyorsun galiba. Hop. Biraz da spor hareketleri yapalım mı?
Ata geçelim. Ondan sonra spor gidelim.
Tamam o zaman ata binelim. Koşalım ata.
Ben sen sonra çıkıyorum ata. Değil mi?
Evet. Şimdi ata binme zamanı.
Yaklaş. Koyacağım. Oo, git at bakayım. Hadi. Hadi açık. Ha? Kuyruk nerede? İyi koy, iyi koy. Al. Hı hı. Hı. İneyim mi?
Olur kızım.
Şimdi de şuraya spor hareketlerini geçtik.
Peki madem spor hareketlerine geçelim.
Ah. Bütün sporu yaptın mı?
Hadi bakalım.
Aa! Aa düştüm.
Evet.
Aa. Ay.
Şimdi biraz zor parkur galiba.
Tamam. Ay. Oh düştü.
Bunda ne yapıyorsun? Bacaklarını mı açıyorsun yoksa?
Aa, bacak açıldı. Ah.
Bugünlük bu kadar yeterli mi?
Hmm, dört tane yaptım. Bir tane kaldı ya.
Tamam. Bugünlük bu kadar yeterli. Hadi herkese bay bay.
Bugünlük bu kadar yeterli arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.